Yeni araçlarda neden stepne yok? Birinci maliyet tasarrufu. Üreticiler stepne ve donanımını kaldırarak üretim maliyetini düşürüyor. İkinci yakıt ve emisyon avantajı, stepne olmadan araç daha hafif olur. Bu da daha az yakıt tüketimi ve düşük karbon emisyonu anlamına gelir. Avrupa'da emisyon sınırlarını aşan araçlar için üreticilere ceza uygulanıyor. Üçüncü hibrit ve elektrikli araçlar. Bu araçlarda batarya genellikle stepnenin bulunduğu alana yerleştirilir. Ağırlık azaltmak da önceliktir. Dördüncü yerine ne var? Stepne yerine genellikle lastik tamir kiti ve hava kompresörü bulunur. Ancak bu kitler küçük delikler içindir. Büyük patlaklarda işe yaramaz. Kısacası, stepne yok çünkü üretici hem maliyetten hem ağırlıktan hem de emisyon değerinden tasarruf etmek istiyor. Ama bu durum sürücüyü bazen yolda bırakabiliyor. Bu tür bilgiler için bizi takip edin. Doğru ekspertiz, doğru karar. Bizi takip edin, aracınızı güvenle alın.